Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf fizik ders kitabı sayfa iki yüz otuz beşteki soruları cevaplayacağız. Sayfamızda yedinci alıştırma var, sekizinci alıştırma var. yedinci alıştırmadan başlıyorum arkadaşlar. Günlük hayatınızda basıncın hal değişimine etkisine ilişkin karşılaştığınız olaylar nelerdir? Açıklayınız. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Örneğin buz pateninde patenin buza uyguladığı basınç buzun erimesine neden olur diyebiliriz. Basınç sebebiyle hal değişimi. Bir diğeri de düdüklü tencerede basınç arttığı için suyun kaynama sıcaklığı yükselir dedik arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. İkisinin de sebebi basınç. Yani hal değişimlerinin sebebi basınç arkadaşlar. Sekizinci alıştırma. Bir grup öğrenci tasarladıkları bir deneyi gerçekleştirmek için bir düzenek hazırlıyor. Deneyde eşit zaman aralıklarında eşit ısı veren bir kaynak kullanarak katı haldeki bir maddeyi gaz haline geçinceye kadar ısıtıyorlar. Deney sonucunda öğrencilerin elde ettikleri sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Evet, grafiği vermiş. Buna göre A. Tamamını sadece eritmek için maddeye verilmesi gereken ısı ile tamamını sadece gaz haline geçirebilmek için verilmesi gereken ısı arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Grafikten görüldüğü üzere erime için geçen süre daha kısadır. Gaz haline geçme, yani buharlaşma için geçen süre daha uzundur. Sonuç olarak maddenin tamamını gaz haline geçirmek için verilen ısı sadece eritmek için verilen ısıdan daha büyüktür. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. B sorusu. Diğer koşullar aynı kalmak şartıyla madde miktarı arttırılarak deney tekrarlandığında grafikteki hangi değerler nasıl değişir? Yani sadece e, madde miktarı arttırılacak. Diğer hepsi aynı. Cevabımız şöyle. Kütle artınca zaman uzar, sıcaklıklar aynı kalır. Yani hal değişimlerinin gerçekleştiği süreler artar. Yani erime veya gazlaşma süreleri daha uzun sürer. Sıcaklık değeri üç T, yedi T gibi bunlar değişmez. Çünkü hal değiştirme sıcaklığı maddenin cinsine bağlıdır. Miktarına değil arkadaşlar. Cevabımız böyle. C sorusu. Diğer koşullar aynı kalmak şartıyla ısı kaynağının gücü arttırılarak deney tekrarlandığında grafikteki hangi değerler nasıl değişir? Bu sefer de ısı kaynağının gücünü arttıracağız. Şöyle cevabımız arkadaşlar.
Isının gücü artarsa zaman azalır. Sıcaklıklar aynı kalır. Yani hal değişimlerinin gerçekleştiği süreler kısalır. Yani grafikteki zaman değerleri azalır. Sıcaklık değerleri üç T, yedi T değişmez. Çünkü bunlar maddenin cinsine bağlıdır. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Evet, sayfamızda başka soru kalmadı arkadaşlar. E, tüm soruları cevapladık. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.